Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomda havacılık yönetimi bölümünden bahsetmek istiyorum. İlk beş ve son beş bölüm hangi taban puan ve başarı sıralamalarıyla geçen yıl yani iki bin yirmi dört yılında öğrenci almış? Gelin birlikte bunlara bakalım. Arkadaşlar ilk beş bölümün ilk sırasında Özyeğin Üniversitesi Havacılık Yönetimi İngilizce Burslu bölümünü görüyorum. Bu bölüm arkadaşlar dört yüz altmış altı virgül sekiz yüz yetmiş bir taban puan, iki bin iki yüz yirmi üç başarı sıralamasıyla öğrenci almış. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Havacılık Yönetimi İngilizce Burslu Bölümü üç yüz seksen bir virgül yedi yüz yetmiş yedi taban puan, elli sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz başarı sıralamasıyla almış. Atılım Üniversitesi arkadaşlar Havacılık Bölümü e, İngilizce burslu bir bölüm yine üç yüz yetmiş iki virgül yedi yüz on altı taban puan, yetmiş dört bin üç yüz kırk sekiz başarı sıralamamız var. İstanbul Bilgi Üniversitesi dördüncü sırada burslu bir bölüm, e, üç yüz yetmiş bir virgül sekiz yüz elli sekiz taban puan, yetmiş beş bin dokuz yüz yirmi başarı sıralaması ve beşinci sırada yani en yüksek puanlı beşinci sırada Eskişehir Teknik Üniversitesi Havacılık Yönetimini görüyorum. Bu da üç yüz elli altı virgül beş yüz altmış dokuz taban puan, yüz dokuz bin otuz üç başarı sıralamasıyla son öğrencisini iki bin yirmi dörtte almış. Arkadaşlar bir de en düşük puanlı alanlara bakalım. Burada özellikle devlet üniversitelerini seçtim. En düşük puanlı devlet üniversitesi havacılık yönetiminde bakalım hangi puanlarla almış. İskenderun Teknik Üniversitesi Havacılık Yönetimi iki yüz doksan virgül dört yüz otuz sekiz taban puan, dört yüz on sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz başarı sıralaması var. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Havacılık Yönetimi iki yüz seksen altı virgül altı yüz otuz dokuz taban puan, dört yüz kırk dokuz bin yüz seksen yedi başarı sıralaması. Gümüşhane Üniversitesi var arkadaşlar. Havacılık Yönetimi iki yüz seksen dört virgül iki yüz on dokuz taban puan, dört yüz altmış dokuz bin iki yüz yirmi altı başarı sıralaması. Iğdır Üniversitesi iki yüz elli dört virgül sekiz yüz, evet, pardon, dört yüz seksen dokuz taban puan, yedi yüz yetmiş beş bin altı yüz doksan sekiz başarı sıralaması ve son sırada en düşük puanlı arkadaşlar Havacılık Yönetimi bölümü devlette Dicle Üniversitesi iki yüz doksan üç virgül dokuz yüz kırk altı taban puan, üç yüz doksan iki bin üç yüz doksan beş başarı sıralamasıyla son öğrencisini almış. Diğer videolarımda diğer bölümlerinde ilk beş ve son beş bölümlerinden bahsedeceğim. Beni izlemeye lütfen devam edin.